Bugün bir futbol maçı hakkında yaklaşık 50 bin Türkçe tweet atıyoruz. Bu tweetlerde kullandığımız sözcüklerin bazısı belki 1000 yıllık, bazısı ise dedelerimiz tarafından bilinmiyorlar. Peki Türkçenin ve diğer Türk dillerinin bugüne kadarki serüvenine dair neler biliyoruz?
Sadece kolay para kazanma hırsıyla açıklamak mümkün değil.
Başlangıçta belirtmek isterim ki Türkçe diyerek bugün Anadolu'da kullandığımız dili kastediyorum. İngilizlerin Turkic dediği genel dilden bahsederken ise Türk dili tabirini kullanmak daha doğru olacaktır. Türkçe bugüne gelene kadar onlarca politik, tarihi, kültürel ve dilsel olay atlattı. Peki bu süreci nereden başlatmalıyız? Belki 6. yüzyıl başlangıç noktamız olabilir. İlk defa bu yüzyılda Türk kelimesini karşımızda görüyoruz. Ancak bu zaman dilimine kadar kendilerini başka isimlerle anan kavimlerin de Türk dili konuştuklarını söylemek mümkün. Bu Türk dili konuşan ama kendilerine başka isimler veren kavimler 6. yüzyıldan daha öncelerde de dünya üzerinde bulunuyorlar. Yani Türkçe 6. yüzyılda ortaya çıkmış değil. Göçebe olup steplerde yaşayan bu insanlar bugünkü Çin, Moğolistan, büyük ölçüde Rusya, Kazakistan ve belki de Kafkasların bir bölümünde yaşıyorlardı. Ve yine belki tüm bu büyük coğrafya içerisinde yalnızca tek bir dil konuşuluyordu. İşte Türkçenin en eski hali diyebileceğimiz bu dilin bugünkü Türkçemizden bazı farkları vardı. Yüz kelimesi yur, kış kelimesi ise kili idi. Milata doğru gelindiğinde ise artık tek bir Türk dili konuşulmadığını söyleyebiliriz. Belki bu dönemde bu büyük coğrafyadaki dilleri ikiye ayırmak ve bunlara erken Türkçe ve erken Bulgarca demek gerek. Neden Bulgarca? Şimdilik oraya pek fazla değinmeyelim. Gelelim Türk dilinin nerede ortaya çıkmış olabileceğine. Dilbilimci ve Türkologlara göre bu nokta bugün bizden 5500 kilometre uzakta. Moğolistan'ın doğusu ve kuzeyi olarak belirtilebilir. Birçok bilim insanına göre bilinen ilk Türk topluluğu Hunlar. Bazı bilim insanlarına göre ise Hunlar Türk değil. Ancak Türkler Hun topluluğunu oluşturan kavimlerden biri ve erken Türkçe'de bu toplulukta önemli bir yere sahip. Belki siyasi yönetimin, belki de askeri idarenin dili. İşte bu insanların kullanmış olduğu bazı kelimeler, ünvanlar ve kalıplar Çin kaynaklarında kaydedilmiş. Bu kelimeler bize ilk Türk diline dair ipuçları verebilir. Her ne kadar okunmaları zor olsa da bugünkü Türkçe ile benzeşen bazı kavramlar olduğunu söyleyebiliriz. Belki Hunlar gerçekten erken Türkçe konuşuyorlardı ya da kendi dilleri bu dile oldukça yakındı. Bunu bilebilmek çok zor. Çünkü Hunlardan günümüze kalmış pek fazla yazılı eser yok. Hatta ekranda gördüğünüz sözcükler Hun Türkçesinin kaydedilmiş tek kelimeleri olabilir. Türk dilinin ilk konumunu Moğolistan olarak belirttik. Bu dil Sibirya'ya, Orta Asya'ya, Avrasya'ya ve Avrupa'nın içlerine kadar yaşam alanı bulmuş, yakında bulunan toplulukları etkilemiş, onlara kelimeler vermiş, aynı zamanda onlardan kelimeler almıştır. İşte ilk temas ettiğimiz dillerden olan Moğolca'da yer alan yabancı kelimelerin çoğu Türk dilinden alınmıştır. Ve sadece kelimeler de değil. Bugün Türkçe'de sadece susamak fiilinde yaşayan sağ eki ki bir şeyi istemek, dilemek anlamında kullanılır. Yine Moğolca'da kendine yer bulmuş. Yine Türkçe ve Moğolca'da ortak köken paylaşan kelimeler bulmak da mümkün. Cengiz Han'ın hem ilk ismi olan Temuçin hem de Cengiz unvanı Türk dilindendir. Han kelimesi ise Moğolca'dan bizim dilimize geçmiştir. Bu dönemde sadece Moğolca ile temas ettiğimiz söylenemez. Çince, Toharca, Tungusça ve birçok ölüp gitmiş dilin de izlerini dilimizde bulmak mümkün.
Hunların ardından bir dönem karanlık bir tarihe sahip olsak da Göktürklerle beraber Türk dili tekrar can bulur ve kendini hem başka dillerde ve alfabelerde yazılmış metinlerde hem de Orhun yazıtlarında olduğu gibi kendi dili ve alfabesinde gösterir. Bu cümledeki her kelime modern Türkçe'de yaşarken sözcüklerin okunuşları çeşitli değişimlere maruz kalmıştır. Türk dilleri konuşucularının birçoğu Orhun yazıtlarını anlayabilir, birçok kısmını okuyabilirler. Eski Türk diline geri dönecek olursak bu ortak dili de kendi içinde ikiye ayırıp bir Orhun Türkçesi ve bir de Uygur Türkçesinden söz edebiliriz. Bu iki kolun altında başka kollar olabileceği gibi bu ikisinden bağımsız kollar da henüz tespit edilememiş olabilir. Bazıları toplam 5 satırı geçmeyen onlarca yazıt, mezar taşı ve tabletler Türkologlara göre Türklerin Orhun yazıtlarından önce de Türk dilini uzun zamandır konuşuyor ve yazıyor olduğunu gösterebilir. Yazıtlarda bulunan soyut ifadeler bir dilin edebi gelişmişliğinin ve yazınının bir kanıtı olarak öne sürülüyor. Orta Asya ve Çin topraklarında hala ortaya çıkmayı bekleyen Orhun yazıtlarından daha erken tarihi eserler var demek yersiz bir iddia olmaz. Bu aşamaya kadar en fazla ikiye böldüğümüz Türk dilinin bundan sonraki gelişiminin birkaç koldan ilerlediğini söyleyebiliriz. Bir tarafta Kırgızların Yenisey eserleri, bir tarafta eski Uygurca dini metinler ve İran'a daha yakın yerlerde Karahanlıca. İlerleyen birkaç yüzyılda da bu dillerin dallanması sonucu elimizde eski Osmanlıca, Çağatayca, Bulgarca ve eski Kıpçakça gibi diller bulunur. Bu dönemlerde az önce saydığımız diller arasında çok fazla fark bulunmasa da hepsinin birbirinden farklı özelliklere sahip olduğunu, içlerinden birini bilenin diğerlerini de anlayabileceğini belirtmek gerekir. Her ne kadar bu dalların her biri kendi içlerinde ilgi çekici bir tarihe sahip olsalar da bizi daha çok ilgilendiren kol eski Anadolu Türkçesi. Oğuz Türklerinin Anadolu'yu fethettikleri zaman konuştukları dil. Her ne kadar Selçukluların resmi dili Farsça olsa da Anadolu'daki Türk beyliklerinde kendine yaşama imkanı bulan Türk dili 13. yüzyılda birçok eserde karşımıza çıkar. Bu Türkçenin en belirgin özellikleri kelime başındaki T sesinin D'ye dönüşmesi, KG değişimi ve BV değişimidir. Aynı zamanda bazı sesler düşmeye uğramıştır. Daha sonra edebi olarak Farsça ve Arapçadan hem kelimeler hem de stil olarak beslenen Osmanlıca bu dönemin en önde gelen Türk dili. Ne kadar Farsça ve Arapça kalıplar ve kelimeler yoğun olsa da ve Aşık Paşa'nın da belirttiği gibi Türkçe ve Türkler küçümsense de bir zaman makinesiyle 16. yüzyıla gittiğinizde bir İstanbulluyu anlayabilir, hatta şansınız yaver giderse Osmanlı Sultanı'yla da anlaşabilirsiniz. Peki bunu nereden biliyoruz? Çoğunlukla dili kaydetmiş seyyahlar sayesinde. Her ne kadar sokaktaki dil anlaşılır olsa da bir edebi metni anlamak bu kadar kolay değil. Osmanlı döneminde yazılmış bir eser okuduğumda bazen sayfalar boyunca hiç bildiğim bir kelimeyle karşılaşamayabiliyorum. İşte bu bahsettiğim yapay ve birazcık farklı dille halk dönem dönem alay etmiş. Bu olayın en güzel örnekleri Karagöz oyunlarında bulunabilir. Aslında Karagöz ve Hacivat arasındaki çekişme birazcık bu edebi ve Arap-Fars kökenli Türkçe ile halkın kendi arasında konuştuğu daha sade ve bugüne yakın Türkçe arasında yaşanan bir çekişmeyi anlatıyor.
İşte bugünlere yaklaştığımızda 19. ve 20. yüzyılda bu anlaşılmazlık edebiyatçılar ve aydınlar tarafından sorgulanır bir hale bürünmüş olacak ki birçoğu dili daha anlaşılır kılma çabaları gütmüş. Yazı dili ile konuşma dili arasındaki ikiliyi çözmek adına çalışmalar yapmışlar. Bu süreç bir dizi temizlik ve arındırmayı barındırıyor. Cumhuriyetle beraberse bir taraftan yeni kelimeler üretilirken bir taraftan da Anadolu'nun dil varlığına önem verilmiştir. İşte bu çabalar sonucu ortaya bugün çok sık kullandığımız onlarca kelime çıkmıştır. Aşağı yukarı 1400 senelik bir yazılı tarihi olan Türkçe ve Türk dilini kısaca böyle özetleyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.